İstanbul, üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış, çağların içinden bugüne taşınmış efsanevi şehir. Ve bu kadim şehrin tam kalbinde yükselen bir anıt, Ayasofya. Onu sadece bir yapı olarak görmek, tarihe karşı işlenmiş bir saygısızlıktır. Çünkü Ayasofya, zamanın bile silemediği bir hafızadır. Ama asıl sır, duvarlarının ötesinde, kubbesinin ihtişamında değil, ayaklarımızın altında saklı. Ayasofya'nın altında uzanan karanlık geçitler, gizli koridorlar, kayıp mezarlar ve efsanelerle çevrili taş odalar. Yüzyıllardır halktan gizlenen, tarihçilerin üstünü örtmek zorunda kaldığı bir gerçek. Ayasofya'nın yeraltı dünyası. Burası gizli tarih. Ve bugün Ayasofya'nın altındaki gizemi birlikte keşfe çıkıyoruz. Ayasofya, milattan sonra 537 yılında Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından yaptırıldı. Ama bu yapı yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda siyasi sırların ve kutsal emanetlerin saklandığı bir merkezdi. İmparatorların, patriğin ve seçilmiş rahiplerin dışında kimsenin bilmediği geçitler, özel merdivenlerle aşağıya inen tüneller vardı. Bu tünellerin bazılarının saraylara, bazılarının ise Haliç kıyısındaki limanlara kadar uzandığı söyleniyor. 1935 yılında müzeye çevrilen Ayasofya'da yapılan bazı restorasyon çalışmaları sırasında tesadüfen açılan bir zemin parçası araştırmacıların dikkatini çekti. Mermerin altında dar ve loş bir geçit bulundu. İçeri giren görevliler burada duvarlara kazınmış semboller, haçlar, Grekçe yazılmış dua metinleri ve mumluk izleriyle karşılaştı. Geçidin sonunda ise taşla örülmüş gizemli bir oda. İçeride ne olduğu açıklanmadı. Ama sonraki kazılar ani bir şekilde durduruldu. Peki neden? Bazılarına göre bu geçitler Bizans döneminde düzenlenen gizli dini ayinler için kullanılıyordu. Özellikle putperestlikten Hristiyanlığa geçiş döneminde yeraltı ibadetleri oldukça yaygındı. Bazı tünellerin içinde duaların yankılandığı özel akustik sistemlerin olduğu bile söyleniyor. Osmanlı döneminde ise bu geçitler başka bir amaca hizmet etmeye başladı. Yerin altındaki bu alanlar kimi zaman saraydan kaçış yolları, kimi zaman gizli mahzenler, hatta kimi rivayetlere göre siyasi mahkumların sessizce yok edildiği zindanlar haline geldi. İkinci Mahmut dönemine ait bir belgede Ayasofya'da yapılan bir tamirat sırasında keşfedilen bir mezardan söz edilir. Papaz mezarı olarak anılan bu yerde el yazması kitaplar, üzeri mühürlü taş sandıklar ve dualarla çevrili semboller bulunduğu iddia edilir. Ancak belgeler ansızın ortadan kaybolur, kazılar durdurulur ve mezar yeniden kapatılır. Modern teknolojiyle yapılan son yer altı taramalarında Ayasofya'nın altında hala boşluklar ve oda benzeri yapılar olduğu ortaya çıktı.
Bazıları bu geçitlerin Ayasofya'dan Topkapı Sarayı'na kadar uzandığını, hatta boğaza açılan gizli bir su yolu olduğunu öne sürüyor. Ama bu geçitler neden halktan gizleniyor? Neden araştırmalar yarım bırakılıyor? Cevap net değil. Ama belki de bu sorunun kendisi bile bir cevap niteliğindedir. Çünkü bazı gerçekler ortaya çıktığında düzeni sarsabilir ve bazı sırlar sonsuza dek gömülü kalmak istenir. Ayasofya'nın altındaki gizem hala çözülmüş değil. Orada neler saklı olduğu bilinmiyor. Belki kayıp bir hazine, belki kayıp bir kitap, belki de tarihin değiştirilmiş bir yüzü. Ama biz Gizli Tarih olarak işte bu soruların peşindeyiz. Tarihin yüzeyine değil derinine bakıyoruz. Eğer sen de bizimle birlikte tarihin karanlıkta kalan yönlerini ortaya çıkarmak istiyorsan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerini yazmayı unutma. Bir sonraki bölümde belki bir sarayın altında, belki bir mezar taşının ardında, belki de unutturulmuş bir kitabın sayfalarında buluşuruz. Hoşça kal.